Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan yapamadığım slime'ı yapacağım. Bu sefer farklı renk aldım. O bana uğursuzluk getirdi diye inandım. Onu öyle kapattık konuyu. Bir de bu sefer yardım alacağım. Kamera arkasında bil-, bilir kişi var. Ee, boraksı suyla karıştırmamışım ve şampuan mampuan katmışım. Yani yapmayı bilmiyorum. O öyle önerdi. Bakalım nasıl olacak. Arkamda bana destek olacak. Şimdi ne yapacağım? <laughs> Diyeceğim tamam, arkada senin sesin çıkıyor ama haberin olsun. Şimdi tamam, bir keseceğim. Şimdi hepsini bu kadar yeter mi? Koyuyorum bu suya. Koydum. Karıştıracağım. Yeter. Şimdi ne yapacağım? Bunu koyacağım. <laughs> Bilmiyorum ben de. Arkadaşlar Yusuf bana yorumlarda slime nasıl yapılır part üçte de senin dediğin tarifini yapacağım Yusuf. Sen yapıyor musun? Bunu koyuyorum hepsine. Aa, bunu koymam çok zevkli. Elif koyacağım mı? Al gel koy. Bak bu başarıyı kimseye vermem. Ama dikkat et, yüzde yüzünü dökecek kesin ama. Ver. Bunları birazcık cıvıyalım. <coughs> Ziyan etmeyek az zaten. Keşke bundan iki tane alsaydım yani. Bu güzel bir renk seçtim. İnşallah güzel olur. Şimdi bu suyu karıştıracağım değil mi? E, başka ne yapıyorum? <laughs> Bunu bunu hepsini mi dökeceğim? Yavaş yavaş. Kaşıkla. <laughs> Bir kaşık. İki kaşık. <laughs> Bununla mı? Bir kaşık. İki kaşık. Yeter mi? Karıştırayım mı şimdi slime'ı? Karıştırıyorum. Olmazsa ekleyeceğim. Hadi bakalım, inşallah olacak bu sefer. Slime oynamak istiyorum. Hazır, hazırları bir... Hazır vardı da. Ey. Ana bak bu oldu. Bizim yaptığımız sadece top halindeki. Ana sihir gibi bir şey oldu la bu. Bizim yaptığımız tozu döktüğümüz yer toplaşmıştı sadece. Böyle bayağı bir... Aa, ey, bu çok katı oldu. Şampuan ekleyeyim mi?
Biraz köpüğü bununla.
Hayır, jel gibi oldu. Yok, biraz daha katı olmasına gerek bir şey var. Karıştırayım mı biraz daha? Arkadaşlar elimle giriyorum. Arkada. Ay, bu dünkü gibi oldu. İnşallah karıştırınca olacak. Arkadaşlar bu da olmadı. Lan aslında şey yapınca oluyor gibi ha, böyle yapınca.
Olmadığı için biraz jöle gibi olduğu için biraz bulaşık sabunu şu kabın içine
Olmuş ya.
birazcık ekleyeceğiz da yani düzeltebilir miyiz diye. Ben bulaşık deterjanı değil de bey. Aa, biraz boraks getir. Dök biraz. Dök et boraksı. Elif heh, dök. Elif çok oldu o ya. Biraz daha dök. Dök. Yine jöle gibi oldu. Dök dök dök. <laughs> Köpek. Köpek. Abiciğim slime tarifi, Allah rızası için slime tarifi yazın aşağıya. Şampuan koyacaktık. Şampuan getirsene biraz. Elsev yağlanma karşıtı.
Art köpük.
Bu ne ya? Bu jel gibi, jel gibi oldu. Bence biraz daha boraks.
İsmail. İsmail sabun.
Boraksımız var. Yarın jel alacağım yine.
İsmail ve İsmail sabun niyetine kullanır.
Oy, aa. Bak biraz şey dökünce oluyor. Bulaşık deterjanı değil de biraz şampuan. Arkadaşlar bildiğiniz burada makine <laughs> deterjanı. Slime. Bak bu biraz. Elif kat kat kat. Biraz daha kat Elif. Bak oluyor gibi ama birleşmiyor işte. Bak şampuan falan da geliyor. Arkadaşlar Allah için yorumları slime tarifi verin bak lütfen. Ama yanlış olmasın. Bak Yusuf sen yaptıysan tarifini ver çabuk. Vallahi ne gerekiyorsa alacağım bak. Köpürdü bu iyice, kazan gibi oldu. Var ya Kemal Sunal'ın filminde kazan kaynıyor. Köpükler. Aha, mucit bir tarifle geliyor. Arkadaşlar bu köpürdükçe köpürüyor. Gördüğünüz gibi. Başka renk deneyeceğiz bir sonraki videoda. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptık karışım. Boraks ve duş jeliyle bunu şimdi katıyoruz. Bu arada diğerinde köpüğü gitti. Az bir şey yaptı Mucit. Bilal. Da aldım. Boraksın hepsini ekle katıl.
Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şöyle bir şey oldu. Başarısız olduk yani. Tane tane bu. Bu videomuz bu kadardı. Bok gibi olmadı. Lütfen yorumlara slime tarifi verin. Ne olur yorumlara, yorumlara slime tarifi verin. Lütfen yapalım, yani doğru tarifler verin. Yapalım. Üçüncü videoda inşallah başarısız olmayacağız. Yapacağız. Uzuyor aslında bakın. Görebiliyor musunuz? Uzuyor biraz sonra kopuyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Elim köpüklü olduğu için elimi yaklaştıramayacağım. Hoşça kalın.